Bir mutluluk kapısı kapandığında diğeri açılır. Ancak biz kapanan kapıya o kadar uzun bakarız ki bizim için açılmış bulunan diğer kapıyı göremeyiz.
İnsanlarla yarışacaksan mal ve makamda değil, Rabbine ibadette yarış. İyilik yaptığında Allah'a hamd et, kötülük işlediğinde ise istiğfar et. Unutma, dünyada iki hayırlı kişi vardır. Biri günah işledikten sonra tövbe eden, diğeri de hayırdan hayıra koşan kişidir demiş Hazreti Ali radıyallahu anh. Hazreti Mevlana nasıl da güzel söylemiş. Dayan be gönlüm, biçare değilsin, Yaradan sana yar. Kimsesiz değilsin, yanında kimsesizler kimsesi var. Biliyorum, sığmazsın hiçbir yere, dünya sana dar. Ama dayan gönlüm, dayan ki her gecenin mutlaka bir sabahı var. Kaybetmekten korkacağın tek şey Allah'ın rızası olsun. Kalanlar zaten kaybolmaya mahkumdur. Olduğun gibiysen eğer, olmamışların gönlünde barınamazsın. Bazen su olmak lazım, sessiz ve sakin. Bazen sel olmak lazım, öfkeli ve hırçın. Bazen mum alevi olmak lazım, sabırla tükenmeyi bekleyen. Bazen volkan olmak lazım, önüne gelen her şeyi hızla tüketen. Kimine su olacaksın, kimine sel. Kimine mum olacaksın, kimine volkan. Ama kimseye asla kul olmayacaksın, Yaradan dururken. İnsana aradığı şeye bakarak kıymet biçilir demiş Hazreti Mevlana. Kanadı kırık bir kuş gibiyim. Uçsam uçamıyorum, göçsem göçemiyorum. Yaraları saran, dağılanı toplayan sensin. Dağılan yanlarımı topla, beni senden esirgeme Allah'ım.
Kalbi temiz olan içinde güzel dualar büyütür. Allah duası çok olanı güzel sonlara götürür. Bir çocuğun elinde iki tane elma varmış. Annesi çocuğa elmalardan bir tanesini bana verir misin demiş. Çocuk elindeki elmaların önce birini sonra diğerini ısırmış. Annenin dudaklarındaki tebessüm bir anda donup kalmış. Yüzünden çocuğunun onun hayal kırıklığına uğrattığını okunuyormuş. Ama çocuk ısırdığı elmalardan birini annesine uzatarak al anne bu daha tatlı demiş. Anne öylece kala kalmış. Ne kadar tecrübeli olursanız olun, ön yargıda bulunmayı geciktirin. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh bir gün bir ceviz için kavga eden çocukların arasına girer. Durun, ben ikinize de pay edeyim der. Cevizi kırar, içi boş çıkar. Mübarek çocuklara döner. Uğruna dövüştüğünüz dünya bu işte der. Öyle bir geçer zaman ki herkese yetişir, kendine geç kalırsın. Kim senin rızanla bir sevinç taşıyorsa daim kıl Allah'ım. Kim de senden ötede hüzne dalmışsa sahip çık Allah'ım. İnsanlar sana ne kadar kötü davransa da, hakkında kötü konuşsalar da, sana adil davranmasalar da, senin değerini bilmeseler de, seni anlamıyor olsalar da, şunu unutma ki şüphesiz Allah kalplerde olanı hakkıyla bilir. Tutmayı bilmeli insan, iyiliği yüreğinde, iyi yürekli insanları yaşamında, sırları içinde, dilini gerektiği yerde ve her şeye rağmen hayatı bir ucundan tutmayı bilmeli. Hepimize çiçekli bir pencere lazım. Kötülükleri unutup çocuk yüreğimizle dışarıyı seyredebileceğimiz. İnsan hüznünü sayfalarca yazabilir, mutluluğu için dakikalarca kahkaha atabilir. Ama acısını uzun uzun anlatamazmış. Öyle işte deyip susarmış. Öyle işte. Düşün ki bu dünyada istediğin her şeyi elde edeceksin, sonra da bırakıp gideceksin. Giderken yanında ne götüreceksin? Sevgini, yaptığın iyilikleri, aldığın duaları, karşılık beklemeden sevgiyle yaptığın her şeyi. Öyleyse sevgi biriktir.
Kelamlar anlayana da güç, anlamayana da hiç olur. Allah'a emanet edinenler ile Allah'a havale edilenlerin gittiği yol bir olur mu hiç? Kime dökersen dök içini. Allah'a döker iken bulduğun rahatlığı bulamazsın. Dua etmek makbul ve inşirahtır. Duasız olur mu hiç? Hüznüne dost olmayanı yüreğine yük etme, azat et gitsin. Kırıntıya hürmeti olmayan ne bilsin kuşun kalbini. Sordum, heybende ne var yolcu? Umut ve sevgi kırıntıları. İster misin dedi. Bir parça umut aldım, sevgiye o da hasretti, kırıntılarını ona bıraktım.